Honda Civic subap ayarı nasıl yapılır? Püf noktaları nelerdir? Onları göstereceğim. Aracımız 2013 FD7. Fakat bu motorların çoğusu aynı zaten. Öncelikle kapağı açtık. Daha sonra şuradan 19 lokma cırcırı takıyoruz. Ve şurada dişlerin üzerinde bazı işaretler var. Onları göstereceğim. Motoru çevirmeye başlıyoruz. Up yazan kısım motor pistonunun üstü olduğunu gösteriyor ve birinci silindirin yapılabileceği anlamına geliyor. Birinci silindir buradan başlıyor. Subap ayarı emmeler için 0.20, egzozlar için 0.25. Devam ediyoruz. Birinci silindirin ayarı yapıldıktan sonra şu anda burada 3 yazısı geldi. 3 yazısı geldiği zaman da 3. silindiri yapıyoruz. Silindir önden başlıyor. Daha devam ettiğimiz zaman 4 yazısı gelecek. Bu da 4. silindirin subap ayarını yapabileceğimiz anlamına geliyor. Biraz daha çevirdiğimizde ikinci silindir gelecek. O zaman da ikinci silindirin ayarı yapılacak. Subap ayarı bu şekilde.